Bir akvaryumda 10 tane balık var.
Evet.
İki tanesi boğuluyor.
Evet.
Dört tanesi yüzüyor.
Evet.
Üç tanesi ölüyor. Akvaryumda toplam kaç balık var?
Ben söyleyeyim. İki tane ölü. <laughs> Var. Var mı? İki ölü.
Evet.
Kaç tane çıktı abi?
Akvaryumda 10 tane balık var.
He abi.
İki tanesi boğuluyor. Üç tanesi yüzüyor. Üç tanesi de ölüyor. Bu durumda akvaryumda kaç tane balık var?
Abi İki.
İki tane kalıyor abi.
İki.
Niye iki tane kalıyor?
Mesela üçü gitti abi.
Şimdi nereye gitti?
<laughs> Yüzmeye gitti.
Üçü ikisi öldü.
Tamam. Ölünce akvaryumdan çıkıyor mu?
Niye? He, çıkıyor abi, nasıl çıkmıyor?
Yok.
Sen şimdi öldüğünde tabii çıkaracaklar abi.
Akvaryumdadır ama ölüdür.
Ama öyledir abi, çıkaracaklar onu da yine.
Yani akvaryumda yine 10 tane var.
On tane var.
<laughs> Rakam değişmiyor. <laughs> Ben akvaryumda kaç tane canlı balık var demedim, değil mi?
Doğru doğru.
<laughs> Akvaryumda kaç tane balık var diyor.
Aynen doğru.
Ha, zaten yüzen yüzüyor. Balık boğulmaz. Ölen de oradadır. <laughs> Bu bir.